Selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Açıkçası bu kamerayı açıp buraya oturdum. Ne çekeceğimi şu an bilmiyorum. <laughs> Şöyle ki aklımda bu aralar çekmek istediğim birkaç tane video var ama bu videolar arka arkaya hep aynı konularda olacaktı. Genellikle böyle akademik e, yaşantıyla ilgili şeyler. Bunların içinde sohbet videosu da var, öneri videosu da var, ders çalışmayla ilgili şeyler de var, e, başarıyla ilgili şeyler de var, motivasyon şeyleri de var falan filan ama son dönemlerde özellikle çok fazla böyle şeyler paylaştığım için kanalın gidişatı biraz değişti gibi hissediyorum. Bunu kırmak için de dedim ki araya böyle bir e, video katayım. Ama diğer videoları da paylaşacağım, yani aklımdaki şeyleri paylaşmak istiyorum. Neyse, bugün ne yapacağız? Öncelikle üstümde gömlek var. <laughs> Çünkü sabah okula gittim, okuldan geldim ve birazdan bir video çekeceğim aslında. Ama ışık tam gitti gidecek, akşam olmak üzere falan, saat şu an altı. Bu ışıkta bir videoya başlamanın çok da iyi bir fikir olmadığını geçmiş tecrübelerimden bildiğim için şu an videoya başlamıyorum. Ben de bu vlogumsu videoya başlayayım dedim. Öncelikle az önce kettle'da su kaynattım kendime. Ev şu an çok dağınık. Yani sizi şu an arkamdaki mutfağı böyle kendimle kapatıyorum. Şu tarafta da görmediğiniz çamaşırlık var. Çamaşırlar asılı. Ve önümde işte kitaplar falan filan var. Neyse. Şimdi ayağa kalkacağım ve pijamamı göreceksiniz. Bu kıyafetin altında pijama var. Çünkü eve geldim. Ee, sabahtan beri üstümü değiştirmedim video çekeceğim diye. Ama pantolonla oturamazdım. O yüzden altımda pijama var. Neyse, bir çay koyayım da kendime. Papatya çayı. Ya mutfakta çok da bir şey yok aslında. Ama tezgah o kadar küçük ki iki tane tabak bile koysan hemen şey oluyor, doluyor. Şimdi öncelikle birazcık bu aralar neler yaptığımdan bahsedeyim size. Bayağıdır güncellemedim sanırım. Bu aralar böyle okulların açılmasıyla falan bir anda yine çok yoğunlaştım ve hep böyle derslerle ilgili şeyler çekiyorum genellikle. Vlog bile olsa okula gittiğim, ders çalıştığım bir gün oluyor. Aslında bugün de okula gittim ama bugün hiç ders çalışasım yok. Zaten yani aslında çalıştım da siz görmeden önce, yani size kamerayı açmadan önce çalıştım. Bugün hiç ders çalışasım yok bu saatten sonra. Çok sıcak daha, ben bunu içemem. Neyse, birlikte böyle bir cilt bakımı falan yaparız diye düşündüm. Dün e, bayağı hastaydım. Bütün gün yattım falan filan, hiçbir şey yapamadım. Yani yerimden kalkamadım. Çok felaket bir bel ağrısı çektim. Ve hani böyle Ayağa kalktığım an belim böyle sanki ikiye ayrılıyormuş gibi bir ağrı hissediyordum. Neyse ağrı kesiciler falan filan, bugün daha iyiyim. Bugün de bir okula gittim geldim. Otobüste ayakta duruyordum falan. Yine böyle bir uzun süre ayakta durunca sanırım şey oldu. Eve gelince bir ağrıdı belim ama şu an iyiyim yani. Biraz böyle dersten uzaklaşalım istiyorum. Kanalım da biraz uzaklaşsın, ben de biraz uzaklaşayım. Derken yani bugün bir çekeceğim video da aslında yine derslerle alakalı bu arada. O videoyu da pazar günü izleyeceksiniz. Hı, hayatımda neler olduğunu update ediyordum size. Öncelikle dediğim gibi okul başladığı için şu an böyle en büyük gündemim okul. Onun dışında teyze oldum. Hem de aynı hafta içinde iki kez. İki tane çok yakın arkadaşım doğum yaptı ve Ve bu hafta sonu onları görmeye gidiyorum. İki tane bebek görmeye gideceğim. Hatta onlara hediye bakacağım. Yani hazırda bir hediyem var. Onun yanına da yine küçük böyle benden hatıra kalması için bir şeyler almak istiyorum. Aslında aklımda bir şey yok çünkü bir bebeğe ne alınır bilmiyorum. Yani şöyle düşünüyorum. Aslında ihtiyacı olan bir şeyi alabilirim ama bir yandan da hatıra kalsın istiyorum. Mesela aslında aklımda ilk olarak böyle kıyafetle ilgili bir şey var. Çünkü zaten ben bayılırım bebek kıyafetlerine falan. Ee, gidip böyle bakıp almak istiyorum. Ama bir yandan da şimdi bebekler çok hızlı hızlı büyüdüğü için kıyafetlerini genelde en fazla birkaç kez giyebiliyorlar ve sonra o kıyafetin hani ya birine verilmesi gerekiyor ya da atılması falan gerekiyor. Çünkü kullanamıyor bir daha bebek onu. Hani birkaç kere kullanmasın da böyle benden bir şey e, kalsın olarak istiyorum aslında. Ama onunla ilgili de aklıma bir şey gelmiyor. Yani aklıma tek gelen şey aslında oyuncak tarzı bir şey. Böyle şeyler nereden bakılır onu da bilmiyorum. Bugün pazartesi ve ben e, çarşamba günü Tekirdağ'a gideceğim. Önceki vlogda, önceki videoda söylemiştim. Alt dişlerimden biri yamuldu ve onu doktora göstermem gerekiyor. Ve doktorum Tekirdağ'da ve ben üç ayda üçüncü kez Tekirdağ'a gideceğim. Bu hiç benlik değil. Yani üniversite hayatım boyunca hiç üç ayda üç kez Tekirdağ'a gitmemişimdir. Yılda üç kez <laughs> falan gidiyorum normalde. O yüzden biraz gözümde büyüyor şu an yol. Çünkü daha üç hafta önce falan geldim. Çok kısa bir süre. Yol çok uzun ve direkt bir otobüs yok uygun saatte. Bir tane otobüs var. Buradan sabah sekizde ve ben ona binemiyorum yani çünkü çarşamba sabahı okula gideceğim. Okul çıkışı gideceğim eve. Böyle olunca da buradan İstanbul'a kadar gidiyorum. İstanbul'da Esenler'de aktarma yapıyorum falan. Bazen buradan giden otobüs çok erken gidiyor. Bazen çok geç kalıyor. Otobüsü kaçırma şeyine geliyorum falan. Böyle bir sürü sıkıntı. O yüzden yola gitmek gözümde çok büyüyor. Ama bebekleri falan göreceğim için çok heyecanlıyım. Bu beni bir tık böyle şey yapıyor. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Siz neler yapıyorsunuz? Böyle keşke karşıdan şu an kameradan bana cevap verseniz. Çünkü yani yalnızım şu an evde ve çok sıkıldım. Şu an yaprak dökümü var aslında. Açıp yaprak dökümü izleyebilirim. Yaprak dökümünü bu arada e, ben dördüncü sınıftayken, üniversite dörtteyken yani İki sene önce. İnanılır gibi değil ama. Bir gün evdeyim. Böyle Eylül ayı falandı. Okula yeni başlamıştım falan. Neyse sabah evdeyim. on on bir sıraları. T V ikiyi açtım. Normalde de T V ikiyi falan asla izlemezdim yani. Şu an bağımlısıyım. T V ikiyi açtım. Baktım Yaprak Dökümü'nün birinci bölümü. Oturdum izledim. Ve beni o kadar sardı ki. Hatırlıyorum zamanında böyle annemler falan izliyordu. Ama o zamanlar ben daha küçüktüm tabii. Ortaokulda falandım sanırım. Beni o zamanlar hiç böyle şey yapmıyordu, sarmıyordu, izlemiyordum yani. Çarşamba akşamlarıydı, akşamını da hatırlıyorum. Annemler böyle otururdu, Yaprak Dökümü izlerdi falan. Hiç o zamanlar böyle gözüm bile kaymıyordu yani aynı odada televizyonda açık olmasına rağmen. Sonra beni bir sardı yani, bir izlemeye başladım Yaprak Dökümü'nü. Bir de şey yapıyorlardı, onda başlıyordu, on ikiye kadar bir bölüm, on ikiden ikiye kadar tekrar bir bölüm. Yani günde ikişer bölüm, ikişer bölüm falan veriyorlardı. Ee, aşırı hoşuma gidiyordu. Vakit geçiyordu. Bir de şeydi, iki gün sabahtan sadece dersim vardı. Bir gün öğleden sonraydı ve iki günüm de boştu. Yani hafta sonu hariç. Hafta içi iki günüm de boştu. Yani ben beş gün falan sabahları evdeydim. Bu beş günün üç günü de onu izleyebiliyordum. Baya iyiydi bu arada. Hani zaten Türk dizileri böyle sakız gibi uzattığı için konuyu izlemediğiniz bölümde bir şey kaybetmiş olmuyorsunuz. Onlar da kendi kendini tamamladı yani kafamda. Neyse ben öyle bir tur izledim Yaprak Dökümü'nü. Şimdi yine T V ikide çıkıyor. Bayağı ilerlemiş bir seksen doksanlara falan gelmiş bölümler. Şevket hapse girmiş falan. Ee, o bölümlerdeyim. Onu izliyorum yani şu anda. Şu an mesela var ama açmayacağım yani. Direniyorum. Gerçi açabilirim. Bugün bir şey yapmayacağım dedim kendime. Of, çocuk gibi çayı soğutup soğutup içiyorum hala. Neyse böyle yani. Sizinle konuşasım varmış. Işık tamamen gitsin diye bekliyorum ki videoyu en azından akşam çekmiş olayım. Hani ring light'la çekmiş olayım. Böyle yarısı gün ışığıyla yarısı akşam falan denk gelmiş olacak. Gerçi buna konuşacağım o videoyu çekerdim de. Neyse. Başka hayatımla ilgili güncellemem gereken bir şey kalmadı sanırım. Aklıma gelirse yine bu vlogda ara ara söylerim. Yaprak dökümü açalım ya. Şimdi bir sonraki videoyu izlediğinizde beni üstümde bununla göreceksiniz ama ciddiye almayacaksınız pijamamı gördüğünüz için. Bunu size göstermemeliydim. Bir de örgü örüyorum bu aralar. Ferhunde'nin annesi de dahil olmuş olaya artık. En son izlediğim bölümde yoktu. Ferhunde'ye bazen çok üzülüyorum. Bazen de O kadar o kadar yaptıklarını hak ediyor ki. Mesela şu an ağlıyor. Ben Şevket'le yaşlanmak istiyordum diye. O zaman neden adamı aldatıyorsun? Göz göre göre gidiyorsun. Adamı aldatıyorsun. Parası yok, hapse düştü falan filan diye. Sonra da ağlıyorsun ben Şevket'le yaşlanmak istiyordum diye. Şevket de çok salak. Yani bu kadar salaksan dolandırıcılık yapmaya kalkma. Son zamanlarda cilt bakımımda bir şeyleri değiştirdim. Artık serum kullanmaya başladım. Bir hafta falan oldu kullanmaya başlayalı. Düzenli olarak yani. Onlarla ilgili böyle biraz izlenimlerimi falan anlatayım size. Leyla da üzülüyorum. Leyla'ya da aynı şekilde. Ama biraz da kıskanç birisi böyle. Gerçekten çok kıskanıyor Necla'yı. Bu Cem'in anası babası da Necla'yı istememek konusunda çok haklı. Ben olsam ben de Necla'yı istemem artık yani. Cem'le nişanlıyken ablanın kocasıyla kaç, sonra tekrar Cem'e gel. Cem'in ailesinin yerinde olsam ben de istemem. Cem'in yerinde olsam da istemem muhtemelen de işte. Hayriye de sürekli kızları birine yamama derdinde. Sürekli bir evlendireyim de gitsinler şeyinde. Neyse. Çayımı içeceğim. Videoyu çektim. Ring light varken biraz vlog'a da konuşayım dedim. Aynı anda iki video çekiyorum. Çalışkan günümdeyim. Bunların hepsi sizi videosuz bırakmamak için. O yüzden bu kanala abone değilseniz hemen abone olun. Bence bunu hak ediyorum. Çünkü yani memleketime gideceğim diye aynı gün iki video çekiyorum ki hem perşembe hem pazara video yetiştirebileyim diye. Gözüm hala yaprak dökümünde çünkü hala bitmedi. Neyse saat yedi oldu. Şimdi şey yapacağız. Videoyu hallettim. Çok mutluyum ama videoya eklemem gereken bir şeyler olacak. Onu hemen halletmem gerekiyor. Sonra biraz etraf toparlayacağım falan filan ama bunu bu sefer video almayacağım. Çünkü her vlogta ya ders çalışıyorum ya ev topluyorum. Ben bile sıkıldım artık. Sonrasında görüşürüz. Bakım seansında görüşeceğiz.
Az, az güzel. Az, az başkası.
Azıtmak.
Azıtmak. Azıtmak. Gayet.
Kelime oyunu fanı olduğumu biliyor muydunuz?
dört bin puandasınız. bir dakika otuz altı saniyeniz var.
Kelime oyunu çok severim.
Geriye kaldı altı tane soru.
Ve kelime oyununda iyiyim.
Matbaa. Türkçe kökenli karşılığıdır.
Basım evi.
Çok güzel. Yani böyle tahtası eksik derler ya. Onun tahtasını kemirmişler. Böyle bir etrafı bir şey yapmış.
Tozutmak.
Hı hı. Ortalarda. Nedir efendim? Tozutmaktır efendim.
Kendime nazar değdirdim.
Nokta nokta dolu. Süreye dikkat. Süreye dikkat. Hadi bir harf alalım.
Bir harf hadi.
Aldık bir harf. Hı.
Hınca hınç.
Neredeyse bir ikileme gibi demiştim. yirmi saniye kaldı. Bir tane daha. Havadanlık.
Bir gün bu yarışmaya katılacağım.
Böyle bir alet kutusu açmışlığınız var mı? Bilir misiniz karga burun hangisi, pense hangisi?
Çok seviyorum.
Bunun çok sempatik bir ismi var. İnsan bir kere duyarsa bir daha unutmaz efendim. Bir tane daha istediniz mi? Evet. İstediler bir tane daha.
Sanki bir çizgi film karakteri.
Bunu bilmiyorum.
Öyle bir ismi var.
Şu an yarışan abi o kadar güzel yarışıyor ki şu an çok keyif alıyorum izlemekten.
Maşallah, maşallah. Yedi harfli haftanın sonuncusu sokak jargonu.
Böyle insanları izlemek çok hoşuma gidiyor. Az önce bir tane kız çıktı. Gerçekten
Argo'da kabaca kur yaparak flört etmeye çalışıp rahatsız etmek.
asılmak.
Asılmak. Çok güzel.
Kız en hafif <laughs> tabirle saftı.
Ayhan'a. Bravo, bravo. Ne taraftan gelirse gelsin cevaplıyor Ayhan Bey.
Yani
Buyurun. Şimdi yine farklı bir tarafa doğru ilerliyoruz sizinle birlikte.
yo, saf değil, bildiğin salaktı. Çok basit şeyleri bilemedi.
Yabancı kökenli bir kelime. Hakikaten sekiz harfli şöyle sorayım.
Yani böyle gerçekten basit, herkesin bilebileceği şeylere.
Demiş ki beş duyunun yardımı olmaksızın gerçekleştirildiği ileri sürülen bilgi aktarımı.
Ve böyle bir gevşek gevşek tavırlar falan.
Telepati. Hocam bravo. Vallahi hayran kaldım.
Adam çok iyi yarışıyor.
Hayran kaldım. Ama öğretim ve bir haberleşmeler anlamına gele, gelir.
Kendime makarna yaptım.
Muhaberat. Muhaberat. Kurumlarda haberleşmeden sorumlu bölümler için kullanılır. Tamam. İki tane soru kaldı.
Makarnamı bıraktım, sadece izliyorum şu an adamı.
On harfli cevaplar bunlar. Her ikisi de teklifsiz konuşmaya, sokak şarkı. Buyurun gelsin.
Benden paso ne demek ya? İlk defa duyuyorum.
Son soru son cevap. Neredeyse iki buçuk.
dokuz bin altı yüz yaptı.
Vallahi sizi layık olduğunuz şekilde yerinize uğurlayacak kadar Türkçe bilmiyorum.
dokuz bin sekiz yüz üzerinden dokuz bin altı yüz yaptı.
Estağfurullah. Ayhan Bey, kelimeler
Estağfurullah.
Çok iyi.
kifayetsiz. Bari alkış verelim.
Az önce kız eksi beş yüzle kapattı. Eksiye düştü. Hiç yarışmasaydı daha iyiydi.
Birini Fotolama.
Aşırı iyi bir bölüme denk geldim.
Resim.
Şu anki amca da dokuz bin yedi yüze gidiyor şu an.
Resim dediğimiz zaman fotolama. Çizim. Ha işte. Çizgi roman. Çizgi roman.
Amca seni tutuyorum.
sekiz bin yedi yüz. On harfidir. Son sorumuzun cevabı demiş.
Son sorusu şu an. Adam o kadar iyiydi ki gerçekten çok keyif alıyorum böyle insanları izlerken ya.
Oo.
Müthiş birisi.
Hani size neredeyse harf alma hakkı bırakmadılar diye kabul edelim.
Makarnamı gerçekten bıraktım adamı izlerken. Sonra da dönemedim.
dokuz bin sekiz bin peş peşe koşalım.
O kadar güzel arda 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 cevaplıyor ki hayran hayran baktım böyle.
Zaten şimdi yorulmazsınız.
Böyle şeyler beni çok etkiliyor.
Gerekli noktalarda yardım istiyorsanız ben buradayım.
Bu arada hala kameraya bakmaya alışamadım.
Niye boş boş duruyoruz değil mi?
Şu tarafa bakıyorum çünkü ekran o tarafta.
Harf almayacağız. Başlasın mı? Başlasın. Buyurun başlasın.
Alışacağım inşallah şuraya bakmaya.
Dört harfli tek kelime. Hayatın sonu. Ölüm zamanı.
Ecel.
<laughs>
Ölüm zamanı. Ecel.
Ecel. Gayet. Gayet.
Evet, geldik şimdi ee, cilt bakım olayına. İnşallah sesim geliyordur gayet güzel bir şekilde. Çünkü banyodayım. Yani görüyorsunuz banyoda olduğum zaten. E, havalandırmanın sesi geliyor bayağı. Şimdi önce tabii ki saçımı toplayarak başlıyorum. Birkaç şey değiştirdim cilt bakımımda. Bu arada küpelerimi de çıkarırken bunlardan bahsedeyim. Ee, öncelikle Selenes'in bir tane misel suyunu kullanıyordum ben. Markadan memnundum yani diğer ürünlerinde ama o e, yüz temizleme suyundan, misel sudan hiç memnun değildim. Benim yüzümü biraz tahriş ediyordu.
E, çünkü ben yanlışlıkla yağlı ciltler için olanını almışım. Şimdi kuru ve hassas ciltler için olanını aldım. Bundan çok memnunum. Bunu değiştirdim ilk olarak. Yüzüme son zamanlarda hep çift aşamalı temizlik yapıyorum. Yani önce bir misel suyla temizliyorum. Ee, bu çok kaba bir temizlik oluyor makyajı almak için. Sonra derin temizliği de yüz temizleme jeliyle yapıyorum. Gözümüzü bu kadar oymamız çok yanlış. Ama ancak böyle çıktığını hissediyorum. Biraz yorgun hissediyorum kendimi. Aslında saat daha on falan ama gerçekten yorgun hissediyorum. Biraz halsiz gibiyim. Zaten birazdan çok derinlemesine temizleyeceğim için çok fazla pamuk israf etmeden makyajın fazlasını cildimin üstünden alıyorum. Benim cildim problemli bir cilt. Ee, çok fazla sivilce lekesi var. Önceden yağlı olduğu için problemliydi. Şimdi kuru olduğu için problemli. Ve şu an tam regl dönemindeyim. Yani sivilcelendim de şuralarda falan. Sivilcelerim çıktı. Pamuğu göstereyim öncesi. İkinci aşamada da Simple'ın bu yüz temizleme jelini kullanıyorum. Hatta bunu yeni aldım. Şu an açacağım. Diğeri bitmek üzere. Hatta bitti yani, çıkmıyor neredeyse içinden. Onu da duşakabine koydum. Şöyle şu alete döküyorum. Ve yüzümü ıslatacağım önce. Çok fazla köpürmüyor ama çok güzel temizliyor bence. Yani öyle hissettiriyor en azından. Bu arada bu aleti e, sabah akşam kullanmıyorum. Çünkü bu aleti de o kadar fazla kullanmanın cilde çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. Şarjı bitti. Neyse, yüzümü ilk temizlemiştim zaten. Şarja takarım. Normalde e, yüzü böyle temizledikten sonra havlu kullanmayı değil de e, tek kullanımlık kağıt peçeteler, kağıt havlular kullanılmasını tavsiye ediyor çoğu insan. Mantıklı buluyorum ama e, çok fazla israf. Dolayısıyla dünyaya bu kadar atık verme lüksümüz olduğunu <laughs> düşünmediğim için ben normal havlu kullanıyorum. Sadece havlumu çok sık değiştirmeye özen gösteriyorum. Yüzümüzü güzelce temizledikten sonra üçüncü adıma geçiyoruz. Üçüncü adımda tonik. Ben tonik olarak gül suyu kullanıyorum. Bu Beauty'nin e, gül suyu ne kadar yüzde yüz gül suyudur <laughs> bilmiyorum. Öyle olduğu yazıyor. Ama gül suyu kullanıyorum. Otacı'nın gül suyunu kullanıyordum aslında. Denemek için bunu aldım. Bu da fena değil. Otacı'nınki daha güvenilir geldi ama bana. yüzde yüz olduğuna daha çok inandırdı.
Bütün yüzümü gül suyuyla sildikten sonra bunun biraz cildime emilmesini beklerken dişlerimi fırçalayacağım. Ben dişlerimi fırçalarken makine kart dolu uyarısı verdi. O yüzden onun, e, kartıyla ilgilendim diye. Neyse en son dişlerimi fırçaladım. Gül suyu sürdüm, zaten onu göstermiştim. Şimdi başladığım yeni serum setini göstereceğim size. Üçlü bir tane set aldım. Bunlardan ilki C vitamini serumu. İkincisi kolajen serum. Üçüncüsü de bu içinde altın parçacıkları olduğu iddia edilen serum. Gerçekten altın parçacığı olduğuna inanmıyorum. C vitamini olanı sabahları uyguluyorum. Bu sivilce lekeleri için iyi geliyormuş. Kolajen ve, e, altınlı serumu da gece uyguluyorum. Ben bunu böyle alıp yüzüme pıt pıt bırakmayı çok seviyorum. Ama bu çok doğru bir uygulama değilmiş sanırım. Önce elinizin ısısıyla böyle bir elinizi ısıtıp ondan sonra yüzünüze sürmek sanırım daha mantıklıymış ama böyle çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle yapıyorum. Serum kullanmayı bayağı sevdim bu arada. Daha önce serum kullanmamıştım. Bunlar da uygun fiyatlı, bayağı uygun fiyatlı. Aşağıda size linkini bırakacağım. Ben de bir haftadır falan kullanıyorum. Çok uzun süre olmadı kullanmaya başlayalı. Şu anlık hoşuma gitti. Ama tabii asıl etkilerini uzun vadede gösteriyorlar haliyle. Her, e, ürün gibi. Ama şu anlık gerçekten bayağı sevdim. Bu kolajen serumu sürüyorum. Sonra, e, onun biraz emilmesi gerekiyor cildimde. O arada da göz kremimi süreceğim. Bu Selenes'in klasik, daha önce de göstermiştim bunu size. Göz kremini kullanıyorum. Bayağı sevdim bu ikinci tüpüm. Bayağı da uzun gidiyor. Ben sabah akşam kullanıyorum. Ona rağmen bayağı gitti yani. Çok hafif bir yapısı var ve, e, çok güzel nemlendiriyor. Çok az almanız bile yetiyor. Benim özellikle göz çevremde şuralarda, e, bayağı kuruluk oluyor. Gözlerim genelde soğuktan tahriş oluyor. Hatta çok sık yara olur gözlerim. Bu krem onları bayağı azalttı diyebilirim. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi bu serum birazcık emildi. Nemlendirici krem süreceğim. Bu da Himalaya markasının. Kapağı yine kırık. Bu, bu, e, bu kutularda bir şey var kapaklarında. Çok kolay kırılıyor. Önceki kutum da kapağı hemen kırılmıştı. Bunun da kırıldı ama krem çok iyi. Bunu da sürüyorum. Altın serumu uyumadan önce sürmemiz tavsiye ediliyor.
Ben de öyle yapıyorum. Zaten alttakiler bir böyle cildime iyice emilsin diyorum. Zaten e, size çok tuhaf bir takıntımdan bahsedeyim. Aslında çok tuhaf değil. Anlaşılabilir bir şey ve biraz çocukluktan kalma bir şey. Küçükken haliyle her e, uyumadan önce annem işte tuvaletimin olup olmadığını sorardı. Ve böyle sürekli tuvalete giderdim uyumadan önce ve bu bir huy olarak kaldı. Şu an bu yaşımda uyumadan önce, yani yatağa hemen gitmeden önce tuvaletim olmasa bile tuvalete gitme ihtiyacı hissediyorum. İsterse bir on dakika önce tuvalete gitmiş olayım, yine de uyumadan önce son yaptığım şey tuvalete gitmek oluyor. O yüzden <laughs> genelde o tuvalet için banyoya geldiğimde de bu altın serum sürüyorum. Neden böyle yaptığımı bilmiyorum. Gerçekten kaldı yani, böyle bir takıntı olarak kaldı. Ve bunu dehşet uykum olsa bile yapıyorum. Yoksa uyuyamıyorum. Bunu da yaptık. Mis gibi olduk. Her şeyi de gösterdim sanırım. Bunun dışında bir şey yok. Bu kadar. Minik cilt bakımı. Şimdi saçımı da açayım ve yatmaya gideyim. Saat daha on bir bile olmadı ama bugün hiç böyle şeyim yok. Bir keyfim yok mu diyeyim, canım sıkkın mı diyeyim, halim yok mu diyeyim bilmiyorum. Yani böyle uzanmak istiyorum. Belki biraz kitap falan okurum. Sonra da uyurum. Ee, videoya aslında yarın devam edebilirdim ama devam etmeyi düşünmüyorum <laughs> şu an. Çünkü e, başında falan da birazcık sohbet ettik sizle. Şimdi böyle cilt bakımını falan filan anlattım. Hem çok karışık olsun istemiyorum. Hem de e, çok uzun olsun da istemiyorum. İzleyebileceğiniz bir <laughs> boyutta olsun istiyorum. O yüzden sanırım burada kapatacağım videoyu. Bu videoluk benden bu kadar olsun diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.